Allah'ım o ne çıkıyor oradan? Ne çıkıyor oradan? O kuyudan ne çıkıyor? Ay. Eve geldim nasıl? Allah! Bunlar ne? Bunlar ne? Çok hoş, çok hoş görseller. Gerçekten çok hoşsunuz. Gerçekten çok beğendim. Son iki dakika. Allah belanı versin. Allah belanı artık versin senin gibi oyunu. Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle Don't Scream yani çığlık atarsan ölersin oyununu oynayacağız. Ee, oyuna geçmeden önce çok ufak bir uyarım var arkadaşlar. Sevgili küçükler, sevgili <clears throat> küçük yaştaki on sekiz yaş altı çocuklar. Bu oyun aşırı korku öğeleri, e, aşırı korkunç görseller, e, <clears throat> artı olarak aşırı korkunç sesler, ambiyanslar vesaire içeriyor. Aynı zamanda önünüze bir anda çat diye bir şey çıkabilir sizin deyiminizle. O yüzden korkabilirsiniz. Ee, aynı zamanda ben de küfür ediyor olabilirim. E, çünkü korktuğumda ya da tepki vermem gerektiğinde argo kullanmayı sevmesem de bazen argo kullanabiliyorum. O yüzden yaşınız küçükse lütfen bu videoyu kapatın. Eğer ebeveyninizle izliyorsanız sevgili ebeveynler lütfen bunları küçük yaştaki çocukların yanında izlemeyelim. Aynı zamanda eğer siz de büyük olarak argodan hoşlanmıyorsanız veyahut e, psikolojik rahatsızlıklarınız varsa, epilepsiniz varsa, ışığa karşı duyarlıysanız lütfen bu videoyu geçin. Kanaldaki diğer e, hikaye bazlı oyunları izleyebilirsiniz. Aynı zamanda bugün bir Kasım ama geçmiş Cumhuriyet Bayramınızı <clears throat> kutluyorum efendim. Ee, buradan yüzüncü yılımızı da kutlamak isterim. Aynı zamanda otuz Ekim Kars'ın Kurtuluşu yüz üçüncü yılımıza bastık efendim. İlelebet daima e, böyle nice nice yıllara diyorum. Aynı zamanda benim için Cumhuriyet bir gün değil her gündür. O yüzden de geç kutlamanın da pek de bir benim için değeri şeyi yok yani. Evet, kutlamalar yirmi dokuz Ekim'de yapılıyor ama Cumhuriyet hala ilelebet devam ettiği için yirmi dokuz Ekim'den sonra da kutlayabiliriz bence. Şimdi bir inf- videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda açıklamalar linkinde Discord'umuz var. Orada sohbet edip muhabbet ediyoruz. Sizi de bekleriz. Bana da özel sorularınız olursa gelirsiniz. Ee, bunu da zaten Discord'daki bir arkadaşım önerdi benim. Evet.
Before playing Don't Scream, please play the game the way we intended, and most of all, don't scream.
Evet tamam. Aha, no scream canım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey dedi adam. Dedi ki sizin ma- e, mikrofonunuz, yani şuradan mikrofonu ayarlıyorduk. Nereden ayarlıyoruz? Mic diyorsunuz. Mic. Mic'e basınca burada e, şeyinizi ayarlıyorsunuz, mikrofonunuzu, tamam mı? Sonra tekrar başlatıyorsunuz. Ondan sonra videoyu da zaten ben H D olarak ayarladım.
Ee, buradan konuşma sesiniz diyor. Şuradaki çizgiyi de geçse bağırmış sayılıyorsunuz. O yüzden mikrofonu öyle bir ayarlayın ki konuşma sesiniz şu kırmızı alana gelmesin. Yani ben böyle yapsam şu an geçiyor, çığlık atıyor gibi gözüküyor. Halbuki bağırmıyorum. Ama ses desibelim yüksek olduğu için bire çekiyorum. bire çekelim şunu. Heh. Aynı zamanda arkadaşlar ben e, mikrofonu kapattığımda ekranda siz de bunu göreceksiniz. Şimdi mesela deneyelim. Şu altta ikon gözükecek mikrofon kapalı diye. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi yanında mikrofonun şeyi vardı. Şimdi hemen oyun içinde deneyelim. Hem de bir deneyelim bakalım oyun gerçekten çığlık atınca gidiyor mu? Play dedim. Ee, öncelikle mikrofonumu kapatacağım. Bakalım. Gördüğünüz mikrofonumu kapatınca üstten şeyi çıktı. Şimdi bağıracağım bakalım gerçekten baştan başlatıyor mu? Aa! Evet, gerçekten baştan başlattı bizi. Başlatacak. Çığlık attın. Tekrar başla bakalım diyor. Şimdi sessiz olacağım çünkü bir A S M R videosu gibi olacak bu, biraz sessiz ve sakin. Hadi bakalım. Bir saniye. Evet, geldim. Şimdi. Evet. Annem girdi de. Dedim anne git. Şimdi durunca e, sen e, süre akmıyor. Durunca süre akmadığı için bence canavarlar da bu süre içerisinde gelmiyor. Şurada yanıp sönen bir ışık var. O yüzden bence bu süre zarfında yaratıklar gelmeyecek. Yani zannımca benim hareket etmem gerekiyor. Ki benim karakterde sarhoş gibi hareket ediyor. Kamera niye bu kadar iğrenç ben onu da anlamadım. Bakalım on yedi dakika ne yapacağız? İnşallah ses çıkarmam. Şöyle bir otomat var galiba. İleride de bir şeyler var yanıp sönen. İleride bir ev var. Biraz koşalım. Ben neredeyim acaba? Ee, hiç bilmiyorum nerede olduğumu. Ortam aşırı gerici. Sessiz olduğum için çok mutsuzum. Karganın sesine bak. Eve girebiliyor muyum? Cadılar Bayramı. Eve girebiliyorum herhalde.
Eve giremiyor muyum? Eve giremiyorum. Ama korktum. Eve giremiyorum ama çok tırstım. Sesten. Karakterin ee, dönüş şekli çok iğrenç. Oo. Pekala. Okey. Ee, biraz korkuyorum ama tepki vermekte güçlük çekiyorum. Çünkü tepki verirsem benim karakter de bir tık değişik bir şekilde kafasını çeviriyor. Anlamadım neden. İki ayarda da aynı şekilde kafasını çeviriyor ve kamera gerçekten iğrenç. Biraz az sessiz olmaya çalışacağım. Ortam gerildi. Hayır, biz neredeyiz? Ben onu da anlamadım ki. Ne oluyor şu anda mesela kameraya? İyice gece mi oluyor? Bir şey oluyor, anlamadım. on beş dakika. Oh, bakalım. Ne yapacağız? Evde biri çıkar diye ümit etmiştim ama çıkmadı. Oo, iyice etraf karardı. Naneyi yedik. Oo. Bu ne peki? Neredeyiz biz? Çernobil'de miyiz? Neredeyiz? Ben ne cinli köye falan mı geldim anlamadım ki. Hayır yani bunun başka bir açıklaması yok yani. Eğer yabancı olmasaydı gerçekten oradayız diyecektim çünkü. Niye alarm çaldı mesela siren? Heh. Her yerde öyle bir başta ölü bir insan gördük ya, sonra bizi tekrar ıı, doğduk herhalde. Evin önünde çıktık bu sefer de. Anlamadım. Abi inanılmaz ortam gerici yani. Bu böyle bir şey olamaz. Biraz oy. Aa! Sesi duydunuz mu? Diye bir ses geldi. Eğer bunu yalnızca ben duyduysam gerçekten. Hmm. Solda çıtırtı geldi. Abi önüme bir şey atlamadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Ben neredeyim ya abi? Şeyde miyiz biz? Ee, neydi lan adı?
Bermuda şeytan üçgeni falan mı? Neredeyiz yani, her yerde şeyler var. Hayır bir de arkadaşlar çok gerici, aşırı kastım kendime. Etrafta da yanan sönen ışıklar var. Ürküyorum ya. Ama size bir şey diyeyim mi? Aha fener. Biri fener tutuyor. İmdat. <laughs> Yemez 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 yemez. Yemin ederim mouse öyle döndü ya, ben aslında klavye ve mouse'u bırakmıştım. O, o yüzden oldu. Yani sanmayın ki korkmuyorum. Facecam olduğu için görmüyorsunuz ama bari sesimi duyun diye çok konuşuyorum. Zaten benim huyumdur ya, bir şeyden korkarsam çok konuşurum ya da hiç konuşmam. Ay. Şimdi annem içeri dalmasın. Dalmasın da bu oh, saniyeler boşa gitmesin. Karakter iğrenç bir şekilde kafasını yere düşüp ölecekmiş gibi çeviriyor ya, o çok iğrenç. Şimdi, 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 şimdi şey, bu arada ay yemin ederim bir teori var ya hani, aa diyorlar ya, bir yerde bir dakika, kötü bir yerde bir dakika geçir sana bin yıl gibi gelir. İyi bir yerde bir dakika geç, on dakika geçir sana bir dakika gibi gelir. Aynen öyle. Gerçekten öyle. Yani benim şu an geçirdiğim, kaç dakika geçirdim ben? Ah, ben mesela şu an on dakika geçirdim diyelim. Bana o on yıl gibi geldi şu an. Halbuki yani sadece on dakika. Bu teori gerçekmiş. Yani kargalar niye şaha kalkıyor ben onu anlamadım, at gibi. Ben ne yapıyorum, dönüp dönüp aynı yere geliyorum. Hocam burası neresi? Işık gidiyor. Işık gitme. Gitme ışık. Hayır, ortam çok gerici. Ortamda sadece şu ayak sesi bile gerici. Üstüme bir şey atlamadığı sürece sıkıntı yok. Diğer türlü korkulara alışabilirim. O sese bak. Tamam. Bir şey oluyor, bir şey oluyor. Son on dakikaya girdik diye delirecekler herhalde. Hayır yani.
Allah belanı versin. Bak buradan bir çıkayım var ya ben. Görürsün o zaman sen geri zekalı. Aptal. Yürü Allah rızası için yürüyün ya. Nereye geldik bilmiyorum ki. Az önceki eve şimdi gitsem giremez miyim? Tamam hocam. İyi çığlıklar size. Biz atamıyoruz şu an. Niye biz çığlık atınca ne oluyor onu da anlamıyorum ki. Bir film vardı. Ses çıkarınca yaratık geliyordu. Acaba ondan mı? Öyle bir yerde miyiz? Hocam son on dakikaya giriyoruz. Çok şükür. Ömrümden ömür gitti ama. Ekrana bir şeyler oluyor. Beyazladık ama. Oo, oo, oo abla. Gitti mi? İlerle, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Abi astılar yemin ediyorum. Son dakikalar diye astılar yemin ediyorum. Korkutmak için ellerindekiyle, ellerinden ne gelirse yapacaklar. Üstüme atlama sıkıntı yok onun dışında. Üstüme atlama onun dışında sıkıntı yok. Ee, ne oldu bilmiyorum ama ödüm bokuma karıştı. Çok özür dilerim. Çok korktum. Yani o saniyeler içerisinde niye karanlığa boğuldum anlamadım. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Şurayı bir bitireyim ne olur. Çok karanlık. Hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey görmeden gidiyorum yeşilliğin içinde. Bir de otları da yüzüme çarpıtıyorlar. Şimdi bir şey çıkacak. Oo merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Oha. Ne oldu, ben yer değiştirdim. Gittiğim yol burası değildi, bildiğin yer değiştirdim. Neden? Allah'ım beni başka bir yere soktular. Neyse düz ilerle, zaten oyun bitecek.
Yanda bir şey vardı sağda, gördünüz mü? İğrenç. Allah'ım. Son sekiz dakika. Dayan Şiran. Dayan tatlım. Her yerde bir kırık dökük ağaç. Aa, şurada ışık yanıp sönüyor. Aklım gider aklıma çünkü aşk onun aklı. Aklım kaçtı. Aklım bir tarafıma kaçtı. Yemin ediyorum kaçtı artık aklım bir tarafıma. Üstüme atladı. Şerefsiz. Kargalar niye şaha kalkıyor? Ekran gidiyor gene. Allah'ım ağlayacağım. Ağlatacak beni gerçekten, oyunu ağlatacak. O ne? Oh. Burası ne be? Burası nedir? Bir saniye. Dikenli teller var. Ee, burası neresi? Ya ne oluyor, ne oluyor ya? Buranın bir girişi yok mu? Bir şey, biri ağlıyor ya gene. Karakter o kadar iğrenç dönüyor ki. Yani dönmüyor. Yemin ederim kafası kırık herhalde. Oh. Etraf karardı iyice. Ha, girdim girdim. Allah kahretsin seni gibi. Telefonu sessiz almayı unutmuşum. Etraf niye bu kadar karanlık? Merhaba. Kimse var mı? Allah hepinizin belasını versin. Etraf niye karaldı? Bir şey görmüyorum ki. Allah belanı versin. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Karaltı neydi? O karaltı neydi?
Arkadaşlar ben öleceğim galiba. Kalp krizi geçirirsem. Allah'ım o ne çıkıyor oradan? Ne çıkıyor oradan? O kuyudan ne çıkıyor? Aa! Samara. Allah'ım orada bir şey vardı. Paranoya oldum artık. Paranoya oldum. Olmayan şeyler görüyorum. Allah. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbim. Ya Rabbim ne istiyorsun? Altıma mı yapayım istiyorsunuz ne? Tamam tamam sakinim. Sakin kal. Dört dakikaya hiçbir şey kurban edemem. Dört dakika kaldı. Hiçbir şey kurban etmeyeceğim. Ağaç yıkılır, yıkılır, yıkılır. Bir şey olmaz. Yenisini dikeriz. Karga düşüyor yere. Karga düşüyor. Ölü karga düşüyor yere. İnanılmaz, inanılmaz. Allah belanı versin. Allah seni kahretsin. Oyun gibi belanı versin Allah. Buradan çıkayım bas bas bağıracağım imdat diye. Elim ayağım esiyor. Uyuştu elim ayağım uyuştu. Böyle oyun mu olur? Kas katı kesildi vücudum. Ne oluyor? Baka girme. Gerizekalı gerizekalı hareketler yapma. Üç dakika kaldı şurada. Yine şaha kalktılar. Gene döndüm şeyin içine. Dönüp dönüp aynı yere geliyorum. Niye acaba? Oy bismillah. Eve geldim nasıl? Allah! Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bunlar ne? Düz ilerle şuraya, düz ilerle. Düz yürü. Bu ne? Bu? Tamam abla bağırma artık. Ne sıkıntın varsa bağırma lütfen. Lütfen bağırma. <clears throat> İşte. Oo, çok hoş, çok hoş görseller. Gerçekten çok hoşsunuz. Gerçekten çok beğendim. Allah belanı versin. Aa, öyle insanlar mı ne bu? Hı. Boğazımı açık, acayip gıcık tuttu. Ama yapmayacağım. Son iki dakika. Allah belanı versin. Allah belanı artık versin senin gibi oyunu. Ah. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Son bir dakikaya gideceğiz. Gerim gerim gerildim. Gerim gerim kasıldım. Ne oluyor? Ne oluyor? Niye ekran gitti? Ne oluyor ya? Ne oldu? Abi son bir dakika. Sessiz olmalıyım. Hiç konuşma Şilan, hiç konuşma. Hiç konuşmayacağım ki bağırtı sesi almasın. Allah belanı versin. Allah gerçekten belanı versin. Sen gibi geyiğin de. Allah'ım son saniyeler ne olur. Evet. Bebek ağlıyor. Oy bitti, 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 bitti. Bitirdik. Oy çok şükür. Oy. Oy. Ay bitti ya. Çok şükür bitirdik. Öldüm, öldüm, dirildim. Sesim gitti, içine kaçtı, sesim yok yani. Ne yapacağız şimdi?
Ee, Allah belanı versin. Bağırmayacağım, görürsün. Bitti diyor. <clears throat> Ay. Ay. Ah. Bitti. Tebrik ederiz. Çığlık atmadın. altmış beş kere korkutmaya çalışmışlar. Allah belanızı versin. Korkudan altımı ettim ya. Öf. İğrenç bir şeydi. İğrenç bir deneyimdi. Don't Scream arkadaşlar. Ee, iki kişinin yapmış olduğu küçük indie bir oyun. Ee, evet bitti. Ee, çok beğenerek ve eğlenerek izlemişsinizdir umarım. Facecam'im yoktu ama beni duyarak ve kameranın yerlerini değişerek ne kadar acı ve iğrençlik çektiğimi hissetmişsinizdir. Elim, ayağım, vücudum şu an uyuşmuş durumda. Çünkü kendime o kadar bağırmayacağım <clears throat> ve yüksek sesle konuşmayacağım diye kastım ki, kendime o kadar kastım ki vücudum artık kas katı kesildi yani. Her neyse, umarım eğlenmişsinizdir dediğim gibi. Oyunun tam sürümü değil, erken erişim oyunuydu sanırım. Ee, dediğim gibi bunun levelleri olur herhalde. Birinci leveli geçtiyseniz ikinci level, ikinci leveli geçtiyseniz üçüncü level. Çığlıktan kıpırdamamaya da ilerleyebilir bu yani. Don't scream, don't move. Hareket etme falan. O ikisini birleştirirlerse güzel olur. Aşağıda gene her zamanki gibi çalışma var. Ben hızlıca videoyu kapatıp size editliyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda açıklamalar linkinde Discord'umuz var. Orada gelip sohbet muhabbet etmeyi unutmayınız. Benim için oyun şu anlık bitmiştir. Oyun metreden on üzerinden küçük indie bir oyun olduğu için yedi veriyorum. Ee, daha iyisi olabilirdi. Elbette ki atmosfer vesaire her şey olarak yeri geliyor. Sadece otun sesi bile beni çok korkuttu. O yüzden yedi veriyorum. Gayet hoş ve güzel bir korkuydu. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar dediğim gibi. Ee, aşağıda açıklamalar linkinde zaten Discord'umuz var. Bir sonraki videoda, bir sonraki seride, bir sonraki ne yapacaksam artık onda kaldığımız yerden sizlerle devam edeceğiz arkadaşlarım. O zamana kadar kendinize cici bakıp iyi bakmayı unutmayınız. Hoşça kalın efendim.